Evet, selamun aleyküm. Bu vatanın doğusunda, güneydoğusunda, Akdeniz'inde, Ege'sinde, Marmara'sında, Karadeniz'inde, İç Anadolu bölgesinde dünyaya gözünü açmış, anne babasını seven, arkadaşlarını önemseyen, okula giden, hayaller kuran, hayallerinde bu vatanın iyiliğini, dünya insanlarının iyiliğini, bütün dünyanın iyiliğini, bütün dünyada iyiliğin hakim olmasını, bütün dünyaya güzelliğin hakim olmasını, huzurun hakim olmasını, rahatın hakim olmasını isteyen Müslüman Türk milletinin Müslüman Z kuşağını en hasbi kalbi duygularla, en içten duygularla selamlayarak programa başlıyorum. Ben mister X, mister X İslam T V'desiniz. Bugün yirmi Haziran Pazartesi. Ey Z kuşağı, nasılsın? Sana ulaşabilmek için televizyon kuran bir adamın programını dinliyorsun. mister X, mister X İslam T V'desin. Evet. Adını mister X koyduk. Önce mister X T V'ydi. Sonra dedik ki biz İslam'ı anlatıyoruz bu kanalda. Gençlere anlatıyoruz. Z kuşağına ulaşıyoruz. O yüzden biz bunu mister X'i iyi bulduk. Yanında da İslam yazalım. Ya bunlar işte dinlemezler. İslam deyince uzak duruyor gençler. Yok yok, biz yazalım. Onlar gelsinler. Gerçek İslam'ı hiçbir şeyden korkmadan, hiçbir de başka derdi olmadan anlatan bir adamla buluşsunlar. Böyle bir televizyon olsun. Daha sonra bu adam yanına bütçe bulabilirse, eleman çalıştırabilirse, çalıştırdığı elemanların isimleri de mister X olsun. Bayanlar olursa onlar da missus X olsun. Bu kanala kim çıkarsa çıksın ismi önemli olmasın. Bunların kimliği önemli olmasın, kimliği gizli olsun. Bunlar mister X ve missus X'ler olsunlar. Bu kanalın ismi de mister X İslam T V olsun. Evet, böyle bir düşünce Z kuşağına ulaşmak için, onların dikkatini çekebilmek için kişilerin önemli olmadığı, konuların ve içeriğin önemli olduğu bir kanal olsun. Bu kanal İslam'ı anlatsın, İslam'ı en doğru şekilde anlatsın. Önce kendi vatanında milletine, sonra bütün dünyaya bu vatandan İslam'ın dünyayı onarabilir ve yaşanılabilir bir dünya hayatı düşüncesi olduğunu ve bunu içerecek kural ve kaideleri bünyesinde barındırdığını bu kanaldan haykıralım. Gençlerle beraber haykıralım. Önce gençler bunu anlayacaklar. Bu nasıl olacak? Vallahi zor iş. Çünkü e, biz eski Z kuşaklarının şimdiki gençlerin terminoloji, terminolojilerini yakalamamız, onlara ulaşacak cümleler, onlara ulaşacak kelimeler kurmamız gerçekten zor bir iş. Bunun üzerine biraz çalışmak gerekiyor. Ben eski ve deneyimli bir Z kuşağı olduğum için, bir de iletişim fakültesinden mezun olduğum için gazetecilik, halkla ilişkiler bitirdim.
Böyle bu konuyla ilgili biraz çaba sarf ettim ve şunlara ulaştım. Böyle şöyle devam edecek. Şimdi bazı filmlerden örnekler vererek bir konuyu anlatmaya çalışacağım Z kuşağına ve bu bir İslam'ı anlama yolunda yeni bir metot olacak. Filmlerle yapacağız bunu ve bunu yaparken konuyu anlamak, filmi anlamaktan daha önemli olacak. Evet, çok ilginç bir yaklaşımla Z kuşağına yeni bir dille seslenmek istiyorum mister X olarak. Şimdi güzellerim, bir hayat yaşıyoruz ve bunun çok farkında değilsiniz. Çünkü etrafınızda inanılmaz bir imaj bombardımanı var ve siz sürekli sosyal medyayla ve işte dizilerle, filmlerle muhatapsınız. İnsanlarla arkadaşlıklarınız eskisi kadar çok değil. Bizim çok arkadaşımız vardı. Şimdiki gençler fazla arkadaşlık kurmuyorlar. üç beş takım böyle takım halinde çalışıyorlar. Hatta internetten grupları var. Arkadaş grupları. Onlar oyunlarda tanışmışlar birbirleriyle. Hala oyunlarda görüşüyorlar. Dışarıda bazıları arkadaşlıklarına devam ediyor. Ve bu ilişkiler içerisinde bir bilgisayar, internet çağının yetiştirdiği gençler, Z, Z kuşağı. Evet. Biz eski Z kuşakları sinema çağının yetiştirdiği e, efendim Z kuşağıyız. Dolayısıyla biz oradan böyle bilgiliyiz. Sonra bu sinema işini devam ettirdiler. Biz de bırakmadık. Arada onları da seyrettik. Ne oluyor, ne bitiyor, bu piyasada neler konuşuluyor diye. Oralardan hatırlayabildiğimiz kadarıyla şimdi size bazı gerçeklerden bahsetmek istiyorum. İslam düşündüğünüz uygulamalarını görüp, yanlış örneklerini görüp hayatınızda istemediğiniz bir şey olmamalı. İslam, şimdiye kadar seyrettiğiniz uzay filmlerini düşünün, uzayın büyüklüğünü düşünün, galaksilerin çokluğunu düşünün, bir galaksi içerisindeki milyonlarca yıldızı düşünün, oraya gitmeye çalışan, o yıldızlara ulaşmaya çalışan uzay gemilerini düşünün. O büyüklük içerisinde ne kadar küçük kaldıklarını düşünün. Star Trek'i düşünün, Galactica'yı düşünün. Sonsuzluk. Sonsuzluk ve ötesi. Evet. Bunu yaratmış Allah'ın bu dünya üzerinde yaşayan insanlara gönderdiği mesajdır.
Son mesajdır. Son peygamberine göndermiştir. Çölde yaşayan bir peygamberdir. Doğum filmini seyrettiniz mi? Çöl insanı. Neden çöl? Çünkü çöl hayatın çok zor olduğu, kuralların çok katı olduğu bir yer. Hem sıcak hem yiyecek yok. Orada hayat sürmek herkesin becerebileceği bir iş değil. Geceleri soğuk, gündüzleri sıcak. Su yok. Hayvanlar, otlar, bitkiler az. Tabiat yok. Hayvan yetiştiremiyorsunuz. Bitki yetiştiremiyorsunuz. Ticaret yapıp oraya mal getirip mal götürerek bir şeylerle hayatınızı devam ettiriyorsunuz. Böyle zor bir yer çöl. Ve bu çöllerin içerisindeki Mekke şehrinde bir çocuğa bütün kainatı yaratan Allah o kainatın içerisindeki en son peygamber olarak bir çocuğu seçiyor ve ona bütün gerçekleri indiriyor. yirmi üç senede. İslam bu. Bu peygamber diyor ki siz şimdi uykudasınız, öldüğünüz zaman uyandırılacaksınız diyor. <laughs> Evet. Hepiniz bir uykudasınız. Sanki avatarlarınızla geziyorsunuz dünyada. Ve uyandırılacaksınız. O avatarları kullandığınız makinelerden çıkartılacaksınız diyor. İki arkadaşı geliyor Peygamber Efendimiz'e Mekke'de. Diyorlar ki ya Resulallah, sana aklımızda bir soru var, sana sormak istiyoruz. Diyor ki nedir o? Diyorlar ki ya Resulallah, biz çok merak ettik. Biz mi Mekke'nin içindeyiz? Mekke mi bizim içimizde? <laughs> Allah Resulü gülüyor. Bütün dişleri gözükmüş. Bu soru aklınıza nereden geldi diyor. Her ikisi de. Cevabı bu. Her ikisi de. Bilinci ve bilinç başlangıç noktasını adresleyen bir hadis-i şerif. Hazreti Peygamber'in hayatında. E tabii şimdi uzun uzun efendim bir sürü işte böyle gördüğünüz Müslüman kardeşlerimizi görünce diyorsunuz ki ya ben işte boşver bunlar ne biliyor abi falan. Öyle düşünüyorsunuz ama öyle değil. Öyle değil. Sadece buna ulaşmanız, bu bilgilere ulaşmanız seyrettiğiniz şeylerle engellenmiş durumda.
Aslında hepiniz iyisiniz. Hepiniz iyiye ulaşmak, iyinin hakim olmasını istiyorsunuz. Bunun için sizin düşünmeniz gerekiyor. Çok kısa programlar, yirmi dakikalık programları dinlemeniz lazım. Yani bence çok kısa. Arkadaşlar diyorlar ki otuz yaşındakiler abi on dakika yap, yirmi beş yaşındakiler diyor ki abi beş dakika yap. Ya beş dakikada kainatla ilgili bu kadar mevzuyu, insanın en önemli mevzusunu, onun kul olma mevzusunu, yaradanıyla buluşma mevzusunu, peygamberini tanıma mevzusunu, İslam'ı anlama mevzusunu bugünün şartlarında iki bin yirmi iki Türkiye'sinde Z kuşağına yirmi dakikada ben nasıl anlatıyor? O kadar hızlı yapamıyorum. Mümkün değil. Biraz dinlemeniz gerekiyor. Ama bunun için şunu yaptık. mister X dedik. İsmimiz önemli değil. mister X İslam T V dedik. Her, her şeyden önemli şey İslam'dır dedik. Ve yola çıktık. Şimdi gençlerle sinemalar üzerinden, bazı filmler üzerinden konuşmak istiyoruz. Diyoruz ki Uyanışlar filmini seyrettiniz mi DiCaprio'nun? Dört tane, beş tane uykunun içerisinde bir takım olayları gerçekleştiriyorlar. Allah Resulü diyor ki şu an siz uykudasınız, öldüğünüz zaman uyandırılacaksınız. Bunu direkt anlıyor Z kuşağı. Rüya içerisinde rüyalar var. Birden o rüyalardan uyanacağız. Gerçek dünyada ebedi bir hayatı şu etlerle, kemiklerle, bu gördüğünüz aynı sizde olan genç halinizle, hatta biz de sizin gibi gençleşeceğiz inşallah. Genç halinizde, genç bedeninizle ebedi hayatta etten, kemikten ve şu an nasılsınız o şekilde, şu an aklınız nasılsa o şekilde, şu an ruhunuz nasılsa o şekilde, birebir. Pat ölüm olmamak kaydıyla dirileceksiniz. Bir daha ölmek yok. Yansanız da tekrar oluşuyor. E seyredin işte bu Marvel'ın yaptığı süper kahraman filmlerini, dizileri seyredin. The Boys'u seyredin. Adam ölmüyor. Hop tekrar canlanıyor. X-Men'leri seyredin. Orada ölüm yok. O kadar. O film de yapılabiliyor. Alemlerin Rabbi Allah yapamaz mı? Ey gençler, Z kuşağı. Alemlerin Rabbi Allah yapamaz mı? Filmde yapıyorlar adam. Yarın belki kök hücrelerden genetik araştırmalar neticesinde vücutta yapıcı bir iğne yapacaklar. Organlar kendini tamamlayacak. E neredeyse insan beceriyor bunu yani. Alemleri yaratan Allah beceremez mi?
O, o çölde yaşayan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kainatın sahibi, uzayın ve ötesinin sahibi olan Allah, her şeyi yoktan var eden Allah, o çölde yaşayan Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahyediyor. Ona kainatın sırlarını, kainatın şifrelerini, kainatın açıklamasını içeren mesajları gönderiyor. Hayatı boyunca böyle devam ediyor. yirmi üç sene sonra tamamlanıyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüyor. Bu dünyadan çıkıyor. Ebedi hayatına başlıyor. Aynı etten kemikten şu anda olduğu gibi her nasılsak aynısı daha kemale ermiş şekliyle, daha efendim güzel şekliyle, genç şekliyle bir bedende sonsuz hayat başlıyor. Hazreti Peygamber de o sonsuz hayatına başlamış vaziyette. Ya da kıyamette hep beraber başlayacağız. Orada zamanla alakalı daha ileride konuşacağımız şeyler var. Çünkü arada öldükten sonra ruhların bekletildiği ve o bedenlerimizin ebedi hayatta bulunacağı yeri gösterilen, bize gösterildiği bir sanal rüya bölümü var. Oraya kabir diyoruz. O sanal rüya bir bölümüne. Kabir hayatı diyoruz. İslam'da böyle. Ve kıyametle beraber topraktan bedenler ikinci kere yaratılıyor genç haliyle. Ondan sonra ruhlarımız onun içerisine giriyor. Ve o şekilde o bedenlerle sonsuza kadar yaşıyoruz. Bu sanal alemde, o rüya aleminde, kabir aleminde bize, ruhumuza, bilincimize ebedi hayatta kalacağımız yer gösteriyor. Onun rüyası gösteriyor. Bir şey gibi yani, metaverse gibi. Onun içerisindeyiz. Kabir hayatı boyunca öyle. Ama kabir hayatı bitip cesedimize girdiğimiz zaman, ikinci kere yaratılmış bedenimize girdiğimiz zaman diriliyoruz. Bir daha ölüm olmamak üzere sonsuza kadar yaşıyoruz. İslam, dünyayı onarmak için gönderilmiş bir din. İslam, dünyadaki hayatı yaşanabilir kılmak için gönderilmiş bir din. İslam, aydınlığın en mükemmeli. İslam, kendisinde iyilikleri barındıran her şey. Bir bütün. Temizlenmek, doğru sözlü olmak, doğru konuşmak, iyi giyinmek, helal yemek, iyi şeyler yemek, komşuya iyi davranmak, arkadaşlarını sevmek, adam satmamak, delikanlı olmak, Akıllı olmak, anneye babaya iyi davranmak, akrabaya iyi davranmak, adaletli olmak, adaletin peşinde olmak, mazlumların yanında olmak, zalimlerin karşısında olmak, bir direnişçi ruhuyla hayatı yaşamak. İslam. İslam, bütün muhteşemliklerin, bütün iyiliklerin içinde barındığı bir şey. Haya, edep, ahlak, iyi niyet, güzel söz söyleme, bütün güzellikler. Hepsi İslam. Allah bunu o vahiyle Kur'an-ı Kerim'in tamamında kullarına anlatıyor. Fakat biz maalesef filmler, diziler bize daha cazip geliyor. Orada bazı ipuçlarını gösteriyorlar bize. O ipuçları bizim hemen ruhumuzu yakalıyor ve diyoruz ki ya işte bir çöl görüyoruz. Orada çöl insanı görüyoruz. O Don filminde olduğu gibi yeni bir din kuruyorlar. Daha evvel Star Wars'ta kurdular. Orada da Jedi'ları kullandılar. Jedi'lar aslında Müslümanlardır. Böyle. Evet. Yani onların giyimlerine bakın. Onu simgeler. Obi-Wan Kenobi'ye bakın. Sakallı makallı adam Müslüman bir adam gibi duruyor. Tabii. Doğru, dürüst, düzgün, iyiliğin yanında. Fedakar. Üstün güçleri olan. Evet, Müslümanların üstün güçleri var. E çünkü siz vahye tabi olursanız, Allah'la irtibat kurarsanız Cenab-ı Allah sizi normal insanlarla bir olamazsınız yani. Cenab-ı Allah size bilgi verir, ilim verir, zihninizi açar, aklınızı açar, görüşünüzü açar, ferasetinizi açar. E siz Allah'ın yolunda olun, bakın neler oluyor. Evet, bunu işte bu üstün özelliklere sahip adamlar kim? Jedi'lar. O Jedi'larla filmde böyle çölde mölde yine. <laughs> Tabii. İlginç yani. Ve o Jedi'larla bir din oluştu. Bugün iki yüz bin inananı var Star Wars dininin. Şimdi Don'la bir din oluşturacaklar. Ama onlar böyle küçük parçalar almışlar. O küçük parçalardan o hikayede geçen, Hazreti Peygamber'in hikayesinde geçen, diğer peygamberlerin hikayesinde geçen küçük parçalardan insanların ana kodlarında olan o Allah bilincine ve din anlayışına oraya dokundurmalar yapıyorlar. Sonra da tabii kendi istedikleri gibi kendilerine yonttukları efendim bir din anlayışı oluşturuyorlar. O İslam değil yani.
Maalesef İslam düşüncesine sahip sinema filmleri zayıf, az, efendim çok etkileyici şeyler yapılmıyor. Ee, inşallah ileride yapılacak. Bir Çağrı filmi var. Efendim bütün nesiller onu seyretti. Ve hemen böyle onun sahneleri gözlerinin önüne gelir. Gençler çok fazla seyretmiyor artık Çağrı'yı. Çağrı o zamanlar patlamıştı. Şimdi gençler için yeni filmler yapmak lazım. Bütçe bulursak benim bazı projelerim var. Bazı senaryolar yazmaya çalışıyorum. Bu ölüm ve ölümden sonra dirilişle alakalı senaryom var. İnanılmaz olacak. Yani dünyada bir ilki gerçekleştireceğiz. Bakalım bütçe bulabilecek miyiz? Çünkü bu sosyal hayat çok zor. Ekonomik sıkıntılar içerisindeyiz. E siz de biliyorsunuz, bütün gençler de öyleler. Efendim bu sıkıntılar içerisinde bir televizyon kurmaya çalışıyoruz. Öncelikle buna gayret ediyoruz. Sonra da düşündüğümüz başka şeyler var. Ama ne yapıp edip gençlere ulaşacağız. Ne yapıp edip onlarla yürek yüreğe şu İslam'ın, Kur'an'ın net mesajı olan onarılabilir ve yaşanılabilir dünya. Bak bugün sekiz buçuk milyar insanın yaşayamadığı dünyada seksen sekiz buçuk milyar insan İslam'a göre yaşar. Hiç de zorlanmaz. İslam böyle bir düşünce işte. Şu anda havası, suyu, toprağı kirletilmiş, kutuplardaki buzulları erimiş, hızla kirlenen bu dünyayı temizleyebilir, onarabilir. Bunu onaracak aletleri üretebilir ve insanlar bu işleri becerebilirler. Bir doğa eski haline getirilebilir. İslam düşüncesiyle olur bu. Z kuşağı bunu anlayacak. Ben bundan eminim. Ne yapacağız, edeceğiz, anlatacağız. Önce biz Hollywood filmlerinden örneklerle bazı şeyleri hissettirerek anlatmaya çalışıyoruz. Ama sonra sonra evvelki bölümleri de izledikçe onlar bu lisana alışacaklar. Bu lisan kelimelerin önemli olmadığı, konunun önemli olduğu lisan. Bu televizyon kişilerin önemli olmadığı, konuların önemli olduğu televizyon. Ve hep beraber bu işi başaracağız. Bunu yapabilmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Ben de üzerime düşen her şeyi yapacağım. Siz bizi izlemeye devam edin. Sohbetlerimizi beğendiyseniz aşağıdaki like'larla çoğaltın. Like'ları çoğaltın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Alta yorumlar yazın. Sormak istediğiniz konuları yazın. Ben anlamaya çalışayım ve cevap vermeye çalışayım. Çünkü benim için de zor. Ben eski Z kuşağıyım. Şimdiki Z kuşağına bir şeyler anlatmak gerçekten çok zor. Bunu kısadan yapmak çok zor ama ben gayret ediyorum. Siz de bana takılın. Çok güzel günler bizle beraber olsun. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Selamünaleyküm.